Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah hanımlar. Bakın şu şekilde ben bunu Süper Lana klasikle yaptım bu modeli. Ama farklı bir iple anlatacağım inşallah, Allah izin verirse. Bakın şu şekilde çok güzel bir model. Ben bu modeli gördüğümde çok beğendim. Şeye benziyor, böyle karnabahar modeline benziyor. Arka yönü. Arkası da ve ön kısmı da çok güzel bir model. Şimdi modelimizin anlatımını yapacağım. Şöyle modelimizi şu şekilde ortalı kaç ilmek geliyor ona söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'li geliyor model. Modelimizin şuralarda 3 kesim 3 kesim oluyor hanımlar. Yani 2 2 değil. 3 3 kesim oluyor. Onun için ben sayıyı birazcık fazla verdim. Şu ben tam sayılarını ayarlayıp ilmeğimizi atmayı göstereceğim. Şimdi modelimizin 12 13 arası ilmek atacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 kenarla beraber 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 üzerinden gideceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bu şekilde ilmeklerimi attım. İlk etapta hemen 2 sıra, 2 3 sıra bir ters bir düz gideceğim. Bu yönden de arka yönünden de bir ters bir düz gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip işimize başladık. Bir ters bir düz sıra başına kadar örüyorum.
Arka yüzünden ise tekrar düzlerimi düz, terslerimi ters yapıyorum. Şimdi ön yüzüne geldiğimde modelimin kuruluşunu anlatacağım. Çok fazla lastik örmeme gerek yok. Sadece modelin kuruluşunu anlatacağım. Modelimizi anlatacağım yani. Siz bu şekilde lastik yapabilirsiniz kenar kısımlarına ve yelek ve hırkalarda lastik olarak götürebilirsiniz. Uyarlamasını gösterdiğim pembedeki gibi yapabilirsiniz. Şimdi lastik iki sıra ördükten sonra artık modelimi uyarlıyorum. Şu kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir ters yaptım. 2 ters yaptım. Bakın modelimizi uyarlıyoruz. Şimdi şu 3 ilmeklerimizi, 3 ilmeğimizi sağ yöne doğru çevirip üçünü bir kapatıyorum. Üçünü bir kapattım. Bir kere zaten modelde kapatma işlemi oluyor. Başına doladım bunu. Bir ördüm. Başına doladım. 2 ördüm. Başına doladım. 3 ördüm. Başına dolayıp bu sefer sol yöne doğru 3 ilmeğimizi. Bakın 3 ilmeğimizi bir kesiyorum. Kestim. Şimdi 1, 2, 3 tane ters yapıyorum. 3 tersten sonra tekrar ilmeklerimizi sağ yöne doğru çevirip bizim keseceğimiz yöne doğru şu kısımdan, buradan değil, şu kısımdan 3 ilmeğimi tekrar kestim. Ajurlu bir model. Başına doladım, bir düz ördüm. Başına doladım, 2 düz ördüm. Başına doladım, 3 düz ördüm. Başına doladım ve sol yöne doğru kesimi yaptım. Bakın iki tane model oldu şimdi. Şimdi hiç artırma yapmadan 3 tane ters yapıyorum. Birinci tersimi ördüm. İkinci ve üçüncü. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmeğimiz kaldı. Şimdi ilmeklerimi üçünü sağ yöne doğru çeviriyorum. Çevirip kestim. Başına doladım, bir ördüm. Başına doladım, 2, başına doladım, 3, başına dolayıp 3 ilmeğimizi sol yöne doğru 2 ilmeğimizi keseceğiz burada. Kestim.
Tekrar 2 tane ters. 2 ters bu tarafta, 2 ters bu tarafta. Bir ilmeğim eksik olmuş. Onun için burada 2 kesim yaptım. O iki kesimleri anlatacağım sonra. Arka yönünde ise düzlerimiz düz. Almış olduğum ve kesmiş olduğum ilmeğim, ajurlarım tamamı ters modelin. Yani şu kısım düz, şu kısım ters. Ajurlarımızın olduğu yer ters. Kestiğim ilmeğimle. Bu 3 tane düzüm var. Ortada ters yaptığım düz. Modelim ters ajurlarla beraber. Bu tarafta zaten şimdi dediğim gibi modelde bir kesim oluyor hanımlar. Çok kolay, yani o kadar zor model değil. O kadar kolay bir model ki örmesi de güzel, zevkli gidiyor hanımlar. Onu da buradan söyleyeyim. Yani yelek, hırka, süetere gider, kazak, bluz olarak yapabilirsiniz. Kenarda da 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğim ters yapıyorum. Şimdi döndüm. Bakın bir modelimiz burada. Bir modelimiz burada. Bir modelimiz burada. 3 tane model çıkarttık. Şimdi bir ters ördüm. Bir ters ördüm. Birinci sırasını keserek yaptık. İkinci sırasını ördük geldik. Üçüncü sırasını gidiyoruz şimdi. 3 sıra örüyorum. Düz. Modelimiz aldığım ajurlarla beraber düz. Bakın. Şimdi ters. 3 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesi düz. 1, 2, 3 ters ve 9 düz. 9 tanesi düz olarak örüyorum. Kenarda 2 tersim var. Arka yüzünden tekrar tersimizi ters. Şimdi dediğim gibi 3 sıramızı ördük. 4. sıraya gidiyoruz. 5. sırada modelimizi tekrar uygulayacağız. Şimdi terslerim 9 tanesi ters, 3 tanesi düz. Arka yüzünde.
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3. Sıra başına kadar geliyorum. 2 2 2 4 sıra yaptıktan sonra 5. sıramızda modelimizi tekrar kuruyoruz. Bir tane tersimi ördüm. Gördüğünüz gibi bu tersimiz düz olacak. Bir tersimi ördüm. Şimdi ilmeklerimizi çevirerek bu tarafa doğru bir kesim yapacağız. 1 2 3. Şimdi ilmeklerimi bu tarafa doğru üçünü bir kestim. Pardon, öyle yapmayacağız. Hemen bakalım şuradan. Evet, bu tarafa doğru keseceğiz. Pardon hanımlar. Şimdi üçünü bir kestim. Buradan artırarak ama buradan artırıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeğimi kestim. Şimdi 1 2 3. Burada 4 ilmeğimiz kaldı. Pardon. Burada düz örüyorum. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi kesiyorum. Düzden 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Çeviriyorum. Şöyle keseceğim buradan. Bir bu tarafa doğru kesiyoruz. Bir de bu tarafa doğru kesiyoruz. Bu tarafa doğru kestim. Şimdi 3 tane ters. Modelimizin ikinci kurulumu. 3 ters. 3 tersimi ördüm. Şimdi bu ilmeklerimi çevirip sağa doğru keseceğim. Sola doğru kestim. Şimdi ikinci modelde daha iyi net anlaşılacak. Sağa doğru kestim. Bakın. Buradaki 4 tane ters yaptık. Şimdi burada artırma yapıyoruz. 1 aldım. Düz ördüm. 2 aldım. Düz ördüm. 3 aldım. Düz ördüm. Ters. Dördüncüyü aldım. 4 artırmamız var. Şöyle şimdi sola doğru kestim. Bak, bir böyle kesiyoruz, bir böyle kesiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane artırma yapıyoruz. Şimdi 3 tane ters. İlmeklerimi çevirip sağa doğru kesiyorum şimdi.
Baştan hata yaptım. Çünkü o modelin üstünde birkaç tane daha model çıkarttım. 1, 2, 3, 4'ü dolayıp sola doğru kesiyorum. 3 tane ters. Şimdi düzleri tersi çeviriyoruz 3 tane. Şimdi bu 3 ilmeğimi de çevirip 9 ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. 3 ilmeğimizi de çevirip bu tarafa doğru kestim. Bir aldım, bir düz ördüm, tekrar bir düz ördüm. Ve buraya da iki tane bir tane ters örüyorum. Bu kenar kısımlarını modele göre uyarlama yapacağımız için buraya o şekilde kesiyoruz. Şimdi birinci sıramızı geldik. İkinci sıraya gidiyoruz. Bunlar ters ajurla beraber modelimiz. Şimdi ters yaptıklarımız düz. 3 tane düzümüz var. 9 tane tersimiz var. Ajurla beraber 9 tane ters ve ikinci sıraya gidiyoruz. Başa kadar geliyorum. 3 düz, 9 ters olarak kestiğim ilmeklerle ajurlarla beraber ters. Şimdi 3. sıraya gidiyorum. Kenar ilmeğimi çevirdim şu şekilde. 3. sırayı. Burada 2, 3, 4 tanesi ters. 1, 2, 3. Sonra 9 düz, 4 ters. Üçüncü modelde kurduğumuzda tam net anlaşılacak hanımlar. Çok kolay, çok basit bir model. Gerçekten kurulumu düzgünce yaparsanız çok kolay ilerleyen bir model. Hemen arka yüzüne kadar geliyorum. Bakın çıkmaya başladı bile. Dördüncü sıraya gidiyorum ve son sıraya gidiyorum. Ön yüzüne geldiğimizde tekrar modelimizi kurduğumuzda anlayacaksınız. 3 tane düz, 9 tane ters. Modelimiz 9 tersli. Sıra başına kadar geliyorum. Şimdi tekrar modelimizi kuruyoruz. Burada 2 tane şu şekilde bir ördüm. 3 tane ilmeğim var bakın burada. Şöyle çeviriyorum ilmeklerimi.
Burada ilmeği yememek için, yani yok etmemek için iki ters yapın, bir kesim yapın bakın. Burada 3 de denk gelebilir, 2 de. Dikkat etmezseniz. 2 kesim yapın burada. Bu sonlarda. Bir tane arttırdığımız için iki kesim geliyor. Başına doladım. Bir düz. Başına doladım. 2 düz. Başına doladım. 3 düz. Başına doladım. Şimdi modelimizi bakın bu tarafa doğru kestik. Şu tarafa doğru kestik. Şimdi ilmeklerimizi çevirip üçünü bir sağ yöne doğru kesiyorum. Kestim. Bakın bu tarafa doğru kestik. Bakacağım şimdi terslik olmasın diye. Şimdi burada 3 tane tersimiz var. 3 ters. Şimdi ilmeklerimi şu şekilde, pardon, burayı yanlış yaptım. Çok pardon. Bu kesmeleri şey yaparsanız bakın zikzak modeli yapıyor burada. Bir bu tarafa bir bu tarafa gidiyor. Şimdi modelimizi bu şekilde kestiğimiz için, bu tarafa doğru kestiğimiz için modelimizi de bu tarafa doğru keseceğiz. Şöyle sağ tarafa doğru kesiyoruz. Sağ tarafa doğru bir arttırıp sağ tarafa doğru kestim. Şimdi 4 tane ters burada. İlk zeminde yaptım. 3 tane ters ilk zeminde yaptığım gibi burada. Şimdi ilmeklerimi tekrar çeviriyorum. Hep şu kestiğim ilmeğim bakın bu. Şimdi bu tarafa doğru, sağ yöne doğru ilk zeminde yaptığım gibi yapıyorum şimdi. Sağa doğru kestim. Başına doladım. 1, başına doladım. 2, başına doladım. 3, başına doladım. Şimdi sağ yöne doğru kestiğim için bunları şöyle ilmeklerimi çeviriyorum. Bakın bunların ikisi karşılıklı. Bunların da ikisi karşılıklı olacak hanımlar. Şu şekilde sol yöne doğru keseceğiz şimdi. Bunu unutmayın. Sol yöne doğru kesiyoruz. Düze doğru. Terslere doğru değil. Düz ilmeklere doğru kesiyoruz.
Zaten bir iki denemeden sonra kafanız daha net anlayacak. Bakın burada kestik, bir de burada kestik. Bu tarafı sağ tarafa kestik, bu tarafı sol tarafa. Gördüğünüz gibi. Bu tarafı sağ tarafa kestik, bu tarafı sol tarafa kestik. Şimdi 4 ters. Pardon, gene bugün kafam belli karışık. 3 ters çeviriyorum. 3 tersten sonra ilmeklerimi sağ yöne doğru kesiyorum. Başına doladım. Bir düz, başına doladım. 2 düz, başına doladım. 3 düz, başına doladım. 4. Şimdi 2 ilmek kesiyorum. Şu başta yaptığım gibi 2 ilmek kesiyorum. Ve burada 1, 2 ters örüyorum, bir düz örüyorum. Artık bundan sonrasını 5 sıra, 5. sıraya geldiğinizde tekrar modeli tekrarlayacaksınızdır. Umarım hatam, yanlışım, kusurum olmamıştır. Anlamadıysanız gene de çok anlayamadık deyip bana yazarsanız ben üşenmeden bir daha modeli çekerim sizlere. Gerçekten model çok güzel. Ben de çok beğendim modeli. Umarım sizler de beğenir ve yaparsanız. Hatam, kusurum olduysa affola. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.